Sen, sen bir kaybet bu oyunu. Bak ben senin ağzına nasıl tükürüyorum ben. Hadi bakalım. Sen bir kaybet bu oyunu, bir göreceğiz biz seni. Ben bilmem. Sen bir kaybet bu oyunu bakayım. Seninle hesaplaşacağım ben bir. Geçen günkü gibi yaparsan yine Allah bırakırım seni olduğun yere.
Sen de orada adamı nasıl halledemedin? Bir de beni çağırıyor beni öldürmedin diye.
Nasıl halledemedim? Nasıl halledemedim? Ben hep hallediyorum. Sen halledemiyorsun. Ben
Orada adamı bana bıraktın bir kere.
ben senin peş he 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 he.
Keşke seni kurtarmaya gelmeseydi, ben seni babam seni öldürseydi.
Ben senin ben senin peşin ben senin peşinde koşmaktan zaten var oyun oynayamıyorum ki. Aman oğlum, aman oğlum, aman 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 diye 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 oyun oynayamıyorum lan.
Senin yüzünden de maçı kazanamıyoruz.
Hadi oradan. Senin yüzünden kaybediyoruz zaten hep.
Bak bir kere atladım. Bir kere atladığın için alana, bir de alana ölüyoruz. Bu ne ya?
Mesela ben sana şu diğer binaya git diyorum. Geliyorum benim peşimde. Dire, diğer binaya gitsene sen.
İstediğim yere gidemez miyim?
Ama olur mu şimdi? Hep aynı yer aynı yer olmaz ki.
Olur. Ben sana diyordum önceden. Sen deme dedin. Şimdi de sen diyorsun bu ne? Bu ne ya?
Bakalım kim varmış, kimse yok.
Pompalıya bakıyor. Pompalı çıkalım. Pompalı mı çıkalım? Pompalı yerine pompalı.
Biri girmiş buraya.
Ben pompalı.
Allah Allah. Sen mi geldin buraya? Ha. Sen var ya seni.
Çekil. Patlatıyor.
Biri var. Dikkat et, geliyor. İçeri girecek şimdi.
Ben gelme.
Bir duvarın arkasında. Ha, burada.
Oyununa girmiş. Ne yapıyorsun? Bunu öldürüyorlar.
Tamam, yaraladım onu. Geliyor şurada. Arkada.
Bunu öldürüyorlar.
Geliyor arkadaş. Efe beni koru, arkadaşı geliyor, dikkat et. Hiç canım yok, hiç şeyim yok. Mermim de yok. Duvarın arkasında.
Benim canıma baksana.
Duvarın arkasına atla. Kaç, kaç, kaçtı mı acaba ya? Gördün mü? Nerede?
Gördüm.
Evin içinde mi?
Bana can gerekiyor. Benim canıma baksana. Araba da var orada, dörtlü o.
O adam buralarda bir yerde, haberin olsun ha. Dikkat et bak.
Tamam. Canımı doldurayım ben.
Kaç bine git. Kaç bine git. Buraya yanına ayrılma. Yanına ayrıl. Oh, iyi ki ne sana burayı bırakmamışım. Burada güzel sağlık
En büyük şeyi buldum. En büyük şeyi buldum.
sağlık ocağı aldım ben de buradan.
Yanıma gelme. Ben bulursam da sana vereceğim.
Verme. Ben de sağlık ocağını aldım. Hem de üç tane.
Ne ver bana?
Ya ne oldu?
Üf ne ya bu?
Ha, hem sen hem de hem gelme diyor yanıma, hem de bana, bana ver birini.
Ne ayı?
Oo, benim oldu. Depoya girdin mi sen? Girme, girmediysen depoya gireceğim.
Ben girdim girdim.
İyi o zaman girmiyorum depoya ben.
Benim evime gelme. Git evimden uzaklaş. Burada bir iki x bulmuşuz.
Burada
Bir sürü adam var mı?
bitirmişler zaten, bir şey kalmamış burada.
Ben yukarı kata çıkıyorum.
Oh, bir sağlık ocağı daha geldi.
E bana ver ya.
Şimdi şuradan
Birini bana ver yani.
içecek lazım bana. Bakayım buralara giren olmuş ya.
Benim şu an hiç İlacım yok. Hepsi bitti benim doldurma.
Niye? Bitiriyorsun hepsini beyefendi.
Bitti.
Niye saklamıyorsun beyefendi? Ne oldu?
Mavi araba geldi, ben öldürsem.
Ne oldu beyefendi? Niye saklamıyorsun?
Ben kendi kurtarırım seni.
Ha beyefendi. Hadi.
Araba var ne gidiyor?
Arabayı ne yapacaksın? Helikoptere bin gidelim.
Helikopter daha iyi. Helikopter. Eminim sana.
Sen arabaya bin, ben helikoptere gidiyorum.
Ben de geliyorum helikopterle. Arabayla geliyorum. Ya yavaş yavaş dedim hadi. Nereye?
Şu varillerin üstünde bazen şey oluyor.
Ne?
İçecek mi içecek oluyor.
Bana da lazım. Onda içeri.
Aa, buldum bir tane.
Aa, ben görmüştüm, onda da lazım şey. Kendim canavarı olsun.
Almayanın malını alırlar. Şimdi şuradakini de alayım. Oha. Şunu alayım Efe gelmedi. Hop kaptım.
dört x'i kaptı. Adama bak. Ver dört x'ini.
Gelseydi ben senden önce geldim. Niye verdiğin hemen?
Burada altı x'ler çok oluyor. Çabuk çekil.
Oho buraya Efe'den önce gireyim buraya.
Helikopter.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Zaat zaman doldu ha. Hadi. Hele.
Hayır dur ne olsun, ben ölüyorum.
Helikopter hadi.
Ben ölüyorum.
Niye canın yok mu?
Yok.
Hadi helikopter yürü.
Koşarken bir dur. Senin canlar kurtarır beni bilmem.
Yok ki bende can ya.
Var oğlum.
Gel şey verim, yeşil verim. Gel yanıma, yanıma gel.
Yeşil
Gel. Al. Bir dakika. Al. beş, on tane attım sana. Hepsi senin olsun.
Tamam.
Hadi ben biraz yükselt canı. Çabuk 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 çabuk.
Son anda.
İyi hadi. Yükselt yükselt, durma yükselt durma yükselt. Durma yükselt. Heh. Durma be. Helikopteri de yaparsın. Hadi. Helikopteri de yaparsın. Atla. Yükselt. Seni seni. Sen.
Kim bombalıyor? Kesin iki numarayla bir numara yapıyordur ha bak. Nasıl biliyorum ha? Bizim kendi adamlarımız bizi bombalıyor arkadaş.
Bu ne ya? Şurada can yok mu ya?
Bizim kendi, kendi adamlarımız bizi bombalıyor. Bu nasıl iş anlamadım ben.
Ben de. Her gün bir oyunda bir tanesi bombalıyor ya. Ben buraya ben gideceğim.
Hadi şey geliyor, alan geliyor. Çabuk alacağını al, kaçalım hemen. Alacağını aldın mı?
Bir numara yanımızdaymış. Kaç.
Hadi. Helikoptere.
Nerede o?
Çabuk. Hadi.
Canım doğru değil.
Helikoptere yürü çabuk.
Geliyorum.
Hızlı.
Mehmet nereye?
Hadi.
Baba bana can gerekiyor.
Evlere gir ara oğlum.
Buraya bakmışlar benim buraya.
Çekil Efe oradan. Çekil Efe oradan. Alan geliyor çabuk. Hadi Efe. Var mı bir şey yok. Hadi. O kim lan bizi bombalıyor?
Helikopter patlamış. Baba helikopter patlamış. Burada da iki kişi ölmüş. Helikopter
O kim lan? Gel.
Hadi be ya. Benim...
Efe senin oynayacağın oyunun ne yapıyorsun orada?
Seni oynayacağım oyunum. Seni yüzünden öldüler.
Benim yüzümden mi?
Ben ne biçim oynuyorum, benim Bile kurtarmadın bir anda.
Bana diyene bak, bana diyene bak. Eşşoğlu eşek seni.